Abdestli yatan, gece ibadet eden ve gündüz oruç tutan kimse gibi sevap kazanır. Hakim bildiriyor. Abdestli yatanın ruhu arşa yükselir ve gördüğü rüyalar doğru olur. Abdestsiz yatanın ruhu yükselmez. Gördüğü rüyalar karışık olur. Doğru çıkmaz. İmam Gazali bildiriyor. Müslüman abdestli olarak Allah'ı zikrederek yatıp da geceleyin uyanıp Allah Azze ve Celle'den dünya ve ahiretin hayrını isterse Allah Azze ve Celle ona o istediğini mutlaka verir. Ebu Davud. Can alıcı melekler gelince abdestli olan şehitlik mertebesine kavuşur. Yani abdestli yatan öldüğü zaman şehit olarak ölür. Taberani bildiriyor. Abdestli olmanın faydaları. Melekler onun yanından ayrılmaz. Devamlı sevap yazarlar. Bütün azaları tesbih eder. Uyuyunca melekler insan ve cin şerrinden korunmuş olurlar. Yatağa abdestli yatan kimse için o gece bir melek sabaha kadar "Ya Rabbi bu kulunu affet" diye dua eder. Ebu Hati, Zehebi gibi bazı alimler bu hadisin senedinde yer alan bir iki kişinin zayıf olduğunu belirtmişlerdir. Ancak Heysemi bu konuda bir rivayetin daha olduğunu ve onun hasen olduğunu ümit ediyorum diyerek hadisin rivayetini desteklemiştir. Konuyla ilgili diğer hadisler şöyledir. İbni Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim abdestli olarak uyursa onun şuurunda, bilincinde bekleyen bir melek bulunur. Adam uyandığında melek, "Allah'ım filanca kulunu bağışla çünkü o abdestli olarak uyudu" der.
Allah'a kendi başınıza dua edip isteklerinizi arz ettiğimiz gibi Allah'ın sevdiği bir kula da kendimiz için dua ettirebiliriz. Bazen de salih bir kul denk gelip bize dua ettiği zaman ne kadar seviniriz. Huzur buluruz. Düşünelim ki insan bir melekle karşılaştı. Ondan dua talep etti, melek de o insan için dua etti. Allah'a yalvardı. Bu olayda herhalde o insan çok büyük hafiflik hissedecektir. Sürur duyacak ve rahatlayacaktır. İşte melekleri kendimize nasıl dua ettirebiliriz düşüncesi bu satırların konusunu teşkil edecektir. İnsan yaratılışı gereği gündüz çalışmakta ve yorulmakta, gece ise dinlenmek için uyumaktadır. Bünyemiz gece uykusuna muhtaçtır. Kur'an'da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Nebe Suresi 78/9 ayetiyle bu nimete ve bu beşeri ihtiyaca işaret etmiştir. Günde en az 6 saat uyuyan bir insan, ömrünün en az 1/4'ünü uyku ile geçiriyor demektir ki küçük bir rakam değildir. Hayatımızda böylesine önemli bir yer sahibi olan uykuya sünnet-i seniyyeyi gözeterek uyursak, adi bir hareketten ibaret olan uykumuza inşallah ibadet mahiyeti kazandırmamız mümkün olacaktır. Yatma esnasında uyumamız tavsiye edilen sünnet-i seniyeler şöyledir. Yatağa abdestli girmek, sağ yanı üzerine yatmak ve yatarken Eûzü Besmele çekerek dua okumaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yatağa vardığında önce namaz abdesti gibi abdest al, sonra sağ tarafına uzan ve şu duayı oku buyurdu. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu vecihi ileyke ve fevvattu emri ileyke ve elceltu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyke. La melce ve la menca minke illa ileyke. Amentu bi kitabikellezi enzelte ve nebiyyikellezi erselte.
Manası şöyledir. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim. İşimi sana bıraktım, sırtımı sana dayadım. Senden hem rahmetini umuyorum, hem korkuyorum. Senden sığınacağım ve kurtuluş bulacağım yer senden başkası değildir. İndirdiğin kitabına inandım, gönderdiğin peygamberine iman ettim. Eğer o gece ölecek olursan, İslam fıtratı üzerine ölmüş olursun. Bu sözleri yatarken söylediğin sözlerin sonuncusu kıl buyruluyor. Buhari, Vudu 183. Hazreti Ayşe radıyallahu anh bildirmiştir. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağa girdiği zaman iki elini birleştirerek Kul huvallahu ehad, Kul e'uzu bi rabbil felak ve Kul e'uzu bi rabbin nas surelerini okur ve ellerine nefes eder, üflerdi. Sonra iki eliyle vücudundan yetiştirdiği yerlerini, başını, yüzünü, vücudunun önünü, arkasını sıvazlar ve meshederdi. Bunu 3 defa tekrarlardı. Yine Buhari'de geçmektedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, temiz ve abdestli olarak uyuyan kimse, gündüz nafile olarak oruç tutup, gece ibadet yapan kimse gibidir. Camius Sağir 2, 2607'de geçmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz yatarken sağ tarafı üzerine yatsın, sonra şu duayı okusun. Bismike Rabbi vedatu cenbi ve biker feuhu in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfizha bima tahfazu bihi ibadike salihin. Manası şöyledir. Rabbim, isminle yanımı yere koydum. Adınla kaldıracağım. Eğer ruhumu alırsan ona merhamet et. Eğer almazsan iyi kullarını muhafaza ettiğin gibi muhafaza et. Bu da Camius Sagir 1-192'de geçmektedir.
Huzeyfe radıyallahu anh bildirmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece yatağına girdiği vakit sağ elini yanağının altına koyardı. Sonra şu duayı okurdu. Allahümme bismike amentu ve ahya. Manası, Allah'ım isminle ölürüm, isminle dirilirim. Uyandığı vakit ise Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Manası şöyledir. Hamd bizi öldükten sonra dirilten Allah'a mahsustur. Son gidişte ancak O'nadır. Yine Riyazus Salihin Uyku 814 bahsinde geçmektedir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatarken Ayetel Kürsü okuyan kişi için Allah'ın sabaha kadar bir muhafız görevlendirdiğini, onu tehlikelerden emin kıldığını ve ona şeytanın yaklaşmayacağını bildirmiştir. Buhari Vekalet 10 bahsindedir. Görüldüğü gibi uykuya girerken okunan duaların genelinde Allah'a sığınma, ölüm ve diriliş temaları işlenmiştir. Çünkü uyku ölümün küçük kardeşidir ve uyku halinde alıp verdiğimiz nefesler bilinç dışıdır. Bu dualardan herhangi birini veya birkaçını okuduğumuzda Allah'a sığınmış oluruz. Sağ yanımız üzerine yatmanın bir hikmetini ilk bakışta şöyle açıklamak mümkündür. Bilindiği gibi kalbimiz sol yanımızdadır. Sol yanımız veya karnımız üzerine yattığımız zaman uyku halinde kalbimize baskı yapmaktan kendimizi koruyamayız. Sıkışan ve rahat çalışması engellenen kalbimiz ise bize uykuda rahat yüzü göstermez. Kabuslar yaşatır. Sabahleyin dinlenmiş olarak değil, tam tersine yorgun olarak uyanırız. Ve bu yorgunluk gün boyu bütün işlerimizi, verimliliğimizi, aktivemizi, başarımızı ve iş heyecanımızı engeller. Ayrıca bilincimizle yaşamadığımız uyku dakikalarında rahat çalışmaktan alıkoyulan kalbimizin sekteye ve durmaya daha yakın bir hal içine girdiğini, bunun da sağlığımızı tehdit ettiğini unutmayalım.